Selamlar arkadaşlar, merhaba herkese. Evet, önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Sıcaklık haritamıza başlayalım. Sıcaklıklar azaldı. Yer yer kuzeybatı kesimlerde on derecenin altına düştü. İç kesimlerde öyle tek hanelerde. İç Anadolu ve Marmara'nın yüksek kesimlerinde yer yer yağışlar, kar. Güneyde de yüksek kesimlerde kar şeklinde yağışlar olur. Daha sonra Batı ve Orta Karadeniz'in yükseklerinde bin beş yüz rakımlarda yer yer kar yağışları görülebilir. Ayın yirmi beşinden sonra sıcaklıklar artabilir. yirmi beş Mart civarı sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerine de çıkabilir uzun vadede. Evet, yağış durumuna bakalım önümüzdeki günler yağışlar. Evet, yurdu Güney Akdeniz'le Marmara ve Batı Karadeniz arasında yağışlar var. Yer yer kuvvetli yağışlar da var. Bugün akşam saatlerinde yağışlar Doğu Akdeniz'den de gidiş yapıyor. Karadeniz'in Batı Karadeniz kıyılarında yer yer kuvvetli yağışlar var. Marmara'nın doğusu, Bilecik, Sakarya çevreleri, zamanlı Düzce, Zonguldak, Karabük taraflarına doğru kıyı kesimlerinde yer yer kuvvetli yağışlar var. Adana, Osmaniye çevrelerinde, Kahramanmaraş'ta da bu akşam saatlerinden itibaren yer yer kuvvetli, yer yer çok kuvvetli yağışlar da etkisini gösteriyor. Güneydoğu'da da kuvvetli yağışlar geliyor. Yarın akşam saatlerinden sonra. Marmara'da yer yer yağışlar var. Kuzey kesimleri biraz daha etkili. Doğu Akdeniz ve Güneydoğu'da da on sekiz Mart'ta Cumartesi günü kuvvetli yağışlar geliyor. Yer yer yağışlar kuvvetli. Geçenki yağışlar kadar kuvvetli olmasa da yine de kuvvetli. Çünkü toprak suya doğduğu için bu gelen yağışlar heyelan gibi, toprak kayması gibi olumsuzluklara da yol açabilir. Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman hattında önümüzdeki on sekiz on dokuz Mart'ta Cumartesi Pazar kuvvetli yağışlar var. Kuzey kesimlerde yağışlar kar şeklinde iç kesimlerde. Ayın on sekiz on dokuzu gibi. İç Anadolu'da yer yer yağışlar etkili. Doğu Karadeniz kesimlerde de ayın yirmisine doğru on dokuz yirmisi iç kesimleri kar, kıyılarda yağmur var. Ayın yirmi yirmi ikisi gibi Doğu Anadolu'da yağışlar kar şeklinde. Ondan sonra ayın yirmi beş yirmi altısı gibi sistem beklentisi var.
Evet. Çok Doğu Akdeniz kıyılarında kuvvetli yağışlar var. Mersin taraflarında, Antalya'nın biraz daha doğu kesimlerinde var kar. Yükseklerde de kar şeklinde yağışlar. bin beş yüz metre üzerinde yağışlar kar. Konya, Antalya yüksekleri, Toroslar çevresi. Marmara'da, İstanbul çevrelerinde yer yer deniz etkili yağışlar kuvvetli olabilir. Yarın. Bu akşam ve yarın. Daha sonra evet on sekizi deprem bölgesinde kuvvetli yağışlar yarın akşam saatlerinde etkisini gösteriyor. Özellikle Kahramanmaraş, Adıyaman, Malatya çevreleri, işte Gaziantep, Şanlıurfa çevreleri yer yer çok kuvvetli yağışlar var. Yağış birikimlerine bakalım. Önümüzdeki günlerde yağışlar kaç kilogram yağış bekleniyor? Birikim haritasına bakıyoruz. Özellikle Akdeniz'in orta ve doğu kesimleri, İç Anadolu'nun da orta kesimleri biraz daha güneyi, neresi sonra Karaman çevreleri, işte Konya'nın doğu kesimleri arasında yer yer kırk kilogram civarı ortalama yağış bekleniyor. kırk elli kilogram. Güneydoğu ve Güneydoğu'nun daha çok kuzeyi, Doğu Akdeniz çevreleri de buralarda kırk ila altmış kilogram yağış bekleniyor. Önümüzdeki üç gün içinde Marmara'nın doğusu ile Batı Karadeniz arasında yine kırk elli kilogram civarında yağış bekleniyor. Evet, G P S'in yağışı da biraz daha aynı şekilde biraz daha Orta Karadeniz doğru yirmi otuz kilogram biraz daha yağışları azaltmış. Buralar altmış yetmiş kilogram Malatya, Adıyaman çevrelerinde kırk ila altmış yetmiş kilogram yağış bekleniyor. Doğu Akdeniz'de de kırk elli kilogram yağış düşmesi bekleniyor. İç Anadolu'nun Ankara'dan Karaman arasında da yer yirmi ila kırk kilogram yağış bekleniyor. Önümüzdeki üç gün süre zarfında yağışlar bu şekilde. Evet, yağışlar tabii üç güne e, kapsayacak şekilde bakıyoruz. Geçenki sistemde üç günlük toplam yağış yirmi dört saat içinde düşebiliyor. Zaman daralıyor, sel oluyor. Yağışlar üç gün içinde kırk elli altmış kilogram yağış sel oluşturmaz normalde ama kısa vadede birkaç saat içinde gerçekleştiği zaman yetersiz altyapı olduğu yerler özellikle buralarda sele neden olur. Evet, şimdi bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.